Merhaba, bugünkü konumuz cari işlemleri altında yer alan müşteri işlemlerinden alacak çekleri ciro bordrosu. Portföyümüzde bulunan çeklerin ciro hareketlerinin kaydını gerçekleştirdiğimiz ekrandır. Bordro başlığı alanım ise çekin ciro edileceği cariye ait bilgilerin girildiği sayfadır. Bu bilgilerin cari karta tanımlı olması gerekmektedir. Hesap kodu üzerindeyken F9 kısa yol tuşu ile çıkan arama penceresinde ilgili carimin seçimini yaptıktan sonra cari kartta tanımlı olan alanların başlık alanımdaki ilgili alanlarımı otomatik olarak dolduracaktır. Evrak bağlantı hareket alanı ise kısa yol tuşu CTRL-B veya çalıştır dediğimde aktif hale getirebildiğim. Yapılan tanımlamalara göre de bağlantılı çalışması gereken çeklerin ve detaylarının listelendiği, seçim yapılarak bordro kalemlerine bağlantısının sağlandığı ekrandır. İlgili satır üzerine gelip çift tıklandığında hareketin kalemlere bağlantısı sağlanır. Bordro kalemleri alanı ise az önce de söylediğim gibi evrak bağlantıdan getirebileceği gibi bordro başlıkta tanımlı cariye ait ciro edilecek çeklerin bilgilerini manuel olarak da evraka tanımlaması sağlanabilir. Bunun için yön tuşlarından aşağı yön tuşuna tıkladığımız takdirde çek üzerindeki bilgilerin de tanımlaması yaptıktan sonra işlemimizi tamamlamak adına menüde yer alan kaydet butonuna tıklayabilir veya CTRL-S kısa yol tuşunu kullanabiliriz. Kaydetme işlemini yaptıktan sonra ise muhasebe fişim otomatik olarak oluşmaktadır. Ekranın sağ alt tarafında yer alan toplam alanı, girilen evraka ait tutar, ortalama vade tarihi gibi bilgilerin görüntülendiği sayfadır. Risk alanım ise CTRL-R kısa yol tuşuyla veya risk durumunu göster diyerek aktif edebildiğim, seçmiş olduğum cari ile ilgili risk durumumun borç alacak bakiye bilgilerinin görüntülendiği alandır. Yeni bir ciro bordrosu girişi yapmak istiyorsam menüde yer alan yeni butonuyla veya CTRL-N kısa yol tuşuyla da yeni bir kayıt sayfası açmam mümkün.
Bordro izleyici alanım ise CTRL-J kısa yol tuşunu kullanarak aktif edebildiğim veya çalıştır butonunu kullanarak da aktif edebildiğim, daha önce girmiş olduğum tüm alacak çekleri ciro bordrosunu görüntülediğim alandır. Bu ekranımın sağ tarafındaysa kayıtlı olan ciro bordrosu evraklarımın kalemlerini görüntülemem mümkün. İlgili evrak üzerinde daha detaylı bilgiye ulaşmak istiyorsam veya değişiklik yapmak istiyorsam ilgili satırda çift tıklayarak evrakımı ekrana çağırma işlemini gerçekleştirdikten sonra ilgili değişiklikleri gerçekleştirip kaydedebilirim. Veya yaptığım değişikliği geri almak istiyorsam kaydetme işlemini gerçekleştirmeden önce iptal et butonunu tıklayabilirim. Evrakı silmek istiyorsam CTRL-D kısa yol tuşunu veya menüde yer alan sil butonunu kullanabilirim. Bulunduğum evrak üzerinde kayıtlı bir sonraki evraka gitmek istiyorsam kısa yol tuşu F4 olan sonraki kayıt butonunu kullanabilirim. Veya bulunduğum evraktan bir önceki evraka gitmek istiyorsam kısa yol tuşu F3 olan önceki kayıt butonunu kullanabilirim. Evrak kısa yolları alanım ise bulunmuş olduğum evraka bağlı olarak evraklar arası kısa yoldan geçişimi sağladığım alandır. Cari raporları alanım ise ekrana çağırmış olduğum carimle ilgili çeşitli raporlar alabildiğim alandır. Örneğin ekstra almak istiyorsam raporumu çalıştır dediğimde ilgili parametrelerimi tanımladığımda işlemi onayladıktan sonra carime ait çeşitli işlem tiplerini, fatura, borç çekleri, alacak çekleri, alacak senet ciro çıkışı gibi işlemlerin detaylarını gördüğüm, evrak tarihlerini, vade tarihlerini, borç alacak bakiye bilgilerini görüntülediğim alandır. Dilersem bu rapora, raporlar, cari raporlar alanından da ulaşmam mümkün. Alacak çekleri ciro bordrosu bu şekilde.